Bir sayının yedi bölü on birinin üç bölü on dördünün beş fazlası sekiz ise bu sayı kaçtır? yedi bölü on birinin yani yedi x bölü on bir çarpı üç bölü on dört. İki kez kesir kadarı alınmış. Daha sonra beş eklendiğinde sonuç sekiz olmuş. Ee, şu kısım bağlı bir bütün. Pay ve paydaların çarpımı. Bu yüzden burada sadeleştirme yapabiliriz. yedi ile on dördü sadeleştirdiğimizde payda da iki kaldı. üç çarpı x yani üç x bölü on bir çarpı iki de yirmi iki yapar. Artı beş eşittir sekiz. Artı beşi diğer tarafa eksi beş diye aldığımızda üç x bölü yirmi iki üçe eşit olmuş olur. Burada karşılıklı durdukları için eşitliğin tarafında üçler sadeleştirilir ve her iki tarafta da bir kalır. bir x yani x bölü yirmi iki eşittir bir. Burada x'in yirmi iki olduğu aşikardır ya da bölüm durumundaki yirmi iki diğer tarafa çarpı yirmi iki diye geldiğinde x yirmi ikidir ve doğru cevap A şıkkıdır.